Arkadaş, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bir tane takipçim demişti ki abi Brawl Stars oyna dedi, onu izleyelim dedi. Ben de bu kez Brawl Stars diyeceğim. Oyna diyeceğiz. Bu arada short videosunda da Brawl Stars videosu çekmiştim. Şu an başladık. Tavşan gibi gidiyor aynı, şuna bak. Uh. Heh. Lan ölmedim o. Ah, hayır. Bu ne atıyor lan bunu? Ah be, öldük arkadaşlar. Şu an yükleniyor oyunumuz. Saat kaç ya? Saat üç. Arkadaşlar ben Kur'an kursuna gidiyorum. Siz gidiyor musunuz? Bilen bilenler vardır yani. Arkadaşlarım falan var. Darıca'da bir tane Kur'an kursu var. Orada Kur'an okuyorum. Darıca Cami Mahallesi A yüz birin orada bir tane var işte, Karaslan Caddesi. Orada şey yapıyorum. Kur'an öğreniyorum ben de. Şuradaki kutuları açalım da kimse almadan. Adam niye hiç görünmüyor buralarda? Arkadaşlar adam gören var mı? Etrafa baksın oyunda. Aha. Burada varmış. Bana yetecek güçleri de öyle çok yok derken öleceğim kesin. <laughs> Arkadaşlar öldü mü onu dediğimde öyle. <laughs> Kazanmış mıyız? Kazanmışız. Çıkış. Oynadı. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Ben hep bu oyunları yükleyerek sizin için çekiyorum bu videoları yani. Sizin gönlünüzü yapmak için bu videoları hep çekiyorum ben. Lan ben neredeyim? Heh, oradaymış. Hı. Şuradaki adam çok güçlü, şu karakter.
Uf, adama bak ne yapıyor. Yakalayacağım. Hı. Hemen alırım onu. Uh uh öldüm ya. Bir de hareket yaptı şerefsiz bana ya. Yenildik bu kez.
Let's go get him.
Ne güzel bir Brawl Stars oyunu oynuyorum bugün. Arkadaşlar bir keresinde bir tane çocuktan hep video çalıyordum. Eski telefonumdan Samsung vardı. Şimdiki telefon Redmi. O zamanlar böyle şey yapıyordum. Video çalıyordum bir tane çocuktan. B M C diye bir çocuk vardı. E, videosunu çalmıştım. Videomu çalma göt yeri piç yazmıştı. <laughs> Arkadaşlar çok komik değil mi? Nerede adam var ki? Hiçbir yerde görünmüyor. Uh, adam gören var mı arkadaşlar? Bakın etrafa. Neyse buraları gezeyim biraz. Oha. Aa, öldüm yine. Büyük ihtimalle ölmedim. Koş koş koş. Ah be, atlayamadım. Hoppala. Şimdi bakalım etrafa. Kolay yükselmiş olur mu? Anam canım azalıyormuş. Kaç abi kaç. İki savaşçı daha kaldı. Onları da bulmam lazım. Aa, şurada. Ah be. Ama sekizinci kupayı aldım. Şu anlık yine oyna diyelim. Üç kez daha oynayacağım arkadaşlar. Ondan sonra yeterli. Bu birinci oyunumuz. Üçe kadar oynayacağım. Bu adam benden kaçıyor kesin. Yakalayacağım lan seni, gel buraya. Eşek sıpası gel buraya. Babanın ağzına tüküreyim, gel buraya baban. Bıyığına tüküreyim ben senin ya. Çok sinirlendi bizim karakter.
Let's go.
Ay arkadaşlar bari ciğerimi alsınlar oyunda. Ne yapayım, ne diyeyim ki? Aa, aa. Heh, Allah'ın belası bir poka yaramıyor ya. Bir şu karakter bir poka yaramıyor ya. Neyse, burada bitirelim arkadaşlar. Diğer oyunlarda görüşürüz.